Merhaba bacıkular, bugün kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir tarifle geldim. Çiğ domates turşusuyla sizlerleyim. Kimse püf noktalarını size söylemiyor. Dolapta kavanozların suyu akıyor, asitleniyor. O yüzden gelin bacıkonuz size bütün püf noktalarını söylesin. Beğenmeyi ve yorum yapmayı da unutmayın. Buyurun şimdi yapılışına geçelim. Malzemeleri açıklama kısmına yazıyorum. Domatesimizi rendeliyoruz. Kabuklu olmasın diye derin bir kaba rendelemiş olduğunuz domatesleri ilave edip kırmızı kapya biber rondodan geçirip üzerine acı kıl biber, bir baş sarımsak, bir su bardağı zeytinyağı, bir su bardağı üzüm sirkesi ya da elma sirkesi de olur. dört yemek kaşığı kaya tuzu, bir demet maydanoz kullandım. Kaya tuzunu domatesin ölçüsüne göre ayarladım. Siz de ona göre ayarlayın, tuzlu olmasın. Bakın bu şekilde karıştırdıktan sonra mutlaka direkt kavanoza doldurmayın. Bir gece buzdolabında bekletin ki asitlenmesin. Direkt kavanoza koyarsanız kesinlikle asitleniyor ve kavanozlarda suyu taşıyor. Ertesi gün kavanozlardan bir parmak eksik doldurun ki asitlendiği zaman taşmasın. Kavanozları doldurduktan sonra kapağı kapatın. İki geri bir ileri kapatarak vakumlayın. Bu turşuyu buzdolabında saklayın. Kısırın yanında, yemeğin yanında afiyetle tüketin. O kadar güzel ki şimdiden deneyenlere afiyet olsun.